Evet, ikizkenar üçgen biçiminde olan 4 eş cam parçası yapıştırılarak aşağıdaki şekil elde edilmiş. Evet, 4 cam parçasını görüyoruz. ABC doğrusal imiş. X soruluyor. Şimdi şeklimizi bir alalım. Burada eşliği kullanmak için tepe açısının ölçüsüne A dersek şu açılarımız da A, A, A olur. Buradaki açımız A olur. Çözümü kısa yapabilmek için üçgende iki iç açının ölçüleri toplamı dış açıya eşit. A ile şu açıyı topladığım zaman 3A olacak. O zaman 3A'dan A'yı çıkarır, burayı 2A olarak bulurum. En rahat çözüm böyle. 2A artı A eşittir 3A etti. Burası 2A ise şuradaki açımız da 2A olacak. Buradaki açımız da 2A olacak. Bunların hepsi, taban açılarının hepsi 2A olacak. Sonra eşlikten dolayı şu iki sarı çizgi birbirine eşit. Şu iki mavi çizgi de birbirine eşit. Burada bir deltoid şekli görüyoruz. Şunu kullanmakta fayda var. Deltoidin köşegenleri dik kesişir. Bu açı 90 derece olur. Tamam. A artı 2A artı 2A dediğim şey şu üçgenin iç açılarının ölçüleri toplamıdır. 180 olacak. A 2A 2A daha 5A eder. 5A eşittir 180 olacak. 180'i 5'e bölersem 18 çarpı 2 A'yı 36 olarak bulurum. Bir de bunu 2 ile çarparsam A yerine 36 yazdım. 2A'yı 72 bulurum. 2A yerine de 72'yi yazalım. Burası 72. Burası 72 ise şu açımızda 72 derece olmak zorunda. Niye? Çünkü bu cam parçalarının dördü de eş. Ne görüyorum burada ben? Minik bir dik üçgen görüyorum. Açısının biri 90, yine iki iç açının ölçüsü dış açıya eşittir kullanabilirim. 72 artı x eşittir 90 olacak. 72'yi diğer tarafa eksi geçiririm. 90'dan 72 çıkarsa x eşittir 18 derece olarak bulurum. Cevabımız A seçeneğidir.